Kan Dağları, Hanlar Mevki piknik alanı. Oldukça yeşillik ve bir düzlükte yer alıyor. Edremit'ten gelmek tabii bir süre devam etti. on beş yirmi dakika belki. Çok fazla mangalcı var yalnız. Kamp yapanlar da var. Bazı bölümler zaten doğrudan orman alanı. Gördüğünüz gibi mesela şu kısımlar. Şu tarafta birisi arıcılık yapıyor. Kovanları var.
Ya ellemeyin size lazım mı? Herkesin arabasını karıştırmayın.
Oksijen oranı tabii ki Kaz Dağları'nda zaten çok yüksek. Ama maalesef burada daha çok aldığımız koku mangal kokusu. Buraya gelirken yollar gerçekten çok güzel. Muhteşem yollardan geçtik. Ağaçların arasında epeyce gölgelik alanlar var. Bu şekilde tercih edilebilir. Bir gününüzü ayırabilirsiniz. Dediğim gibi kamp yapanlar da var. Bu şekilde.